Başar Kurt geliyor. Hoş geldiniz. Buyurun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Eksik olmayın, bizler de iyiyiz çok şükür. Ne iş yapıyorsunuz efendim?
İnşaat mühendisiyim. Evliyim. İdil isminde bir kızım var. Yeni oldu. 65-66 günlük. İnşallah onun şansına burada bir şeyler yapacağız.
Evet, yeni doğanın şansı olur derler.
Bakalım, umarım.
Doğrudur ama biliyor musunuz? <laughs> Genellikle öyledir.
Yani işte şimdi fiili olarak görmüş olacağız. Sağ olun.
Kiminle geldiniz yarışmaya?
Annemle geldim efendim.
Hanımefendi hoş geldiniz efendim. İsminizi rica edebilir miyim?
Ülkü Kurt.
Ülke Hanım, kaç çocuğunuz var efendim?
İki çocuğum var.
Başar büyük mü küçük mü?
Küçük, bir de kızım var.
Ablası yani. O ne iş yapıyor efendim?
Ablası, çocuk doktoru.
Ne güzel. Evlatlarınızı yetiştirmişsiniz yani.
Evet, evet, gurur duyuyoruz çocuklarımızla tabii.
Rahatsınızdır, gurur duyuyorsunuz.
Biz de emekliyiz.
Peki. Başlayalım mı?
Gayet tabii baş.
Yarışma başlıyor. İlk soru geliyor. Süre 15 saniye. Hayran kalmak, hayrete, şaşkınlığa düşmek anlamında kullanılan söz hangisidir? A. Burun kıvırmak. B. Dudak ısırmak. C. Göz kırpmak. D. Dudak bükmek.
B. Dudak ısırmak son kararım.
İkinci soru. Yazar kasa fişlerinin üzerinde genellikle hangi iyi niyet cümlesi yazılıdır? A. Teşekkür ederiz. B. Geçmiş olsun. C. Mutluluklar. D. Kolay gelsin.
A. Teşekkür ederiz son kararım.
İlk barajı geçip 1000 lira kazandınız. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Orijinal bir soruydu ya.
Değil mi?
<laughs> Enteresan.
Ama yanılıyor bazen yarışmacılarımız.
Yani hiç yani fiş alıp bakmayız ama yani şıklar sağ olsun.
Üçüncü soru.
Teşekkür ederim.
Fiziki haritalarda dağlar hangi renkte gösterilir? A. Kahverengi, B. Yeşil, C. Mavi, D. Kırmızı.
A. Kahverengi son kararım.
Dördüncü soru. Yeni doğan bir bebeğin boyu ortalama kaç santimdir? A. 20, B. 50, C. 70, D. 80.
B. 50 son kararım. <laughs> Çok tesadüf oldu.
Tam üstüne geldi değil mi?
Evet.
Evet, 3000 lira kazandınız. Beşinci sorunun değeri 5000 lira, soru ekranda. En kısa görev yapan Cumhurbaşkanımız kimdir? A. Turgut Özal. B. Fahri Korutürk. C. Cemal Gürsel. D. Celal Bayar.
Joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Hangi joker?
Telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Jokerinizi tanıyoruz şimdi. Ayşenur Kurt, Mustafa Akova, Hakan Yavrucu.
Kayınbabam Mustafa Akova'yı aramak istiyorum.
Mustafa Akova'yı arıyoruz hemen. Ne iş yapıyor efendim?
Kendisi emekli banka müdürüdür. Tarih bilgisine güveniyorum. Biraz da onun yaşı da tutacaktır.
En azından yaşı da var değil mi?
Evet.
Biraz yaşlıların bilmesi gereken bir soru ama gençler de bilebiliyorlar.
Benim de bir fikrim var ama bakalım hemfikir olabilecek miyiz kendisi?
Öyle mi? Söylemeyin şimdi, ne olur ne olmaz.
Evet.
Belki sonra seyirci jokerini kullanırsınız. Onları da yetki altında bırakmayalım.
Bakalım. Ama yanılacağını sanmıyorum.
Çalıyor Mustafa Akova'nın telefonu. Alo.
Efendim?
Mustafa Akova merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Ben Kenan Işık. Kim Milyoner Olmak İster adlı bilgi yarışması programından arıyorum.
Evet. Evet.
Burada damadınızla yarışıyoruz. Başar Kurt'la bir soru var ekranda.
Evet. Evet.
Başar baktı baktı, sizin doğru cevabı vereceğinize hükmetti. Biz de sizi aradık. Soruyu size Başar Kurt soracak. Siz de 30 saniye içinde cevap vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Tamam. Tamam efendim. Hazırım.
Kolay gelsin. Buyurun.
Teşekkürler.
En kısa görev yapan Cumhurbaşkanımız kimdir? A. Turgut Özal, B. Fahri Korutürk, C. Cemal Gürsel, D. Celal Bayar. En kısa görev yapan Cumhurbaşkanımız.
Cemal Gürsel.
Emin misiniz baba? Turgut Özal da ölmüştü.
Turgut Özal 1992'de evet.
Cemal Gürsel en kısa süre görev mi yaptı?
Turgut Özal olabilir. Turgut Özal olabilir. Turgut Özal 1992'de vefat etti.
Süre bitti maalesef.
Ben bu soruya cevap vermek istiyorum Kenan Bey. A.
Buyurun.
Turgut Özal son kararım.
93'te vefat etti.
Evet, vefat etmişti ama diğerlerin
Yani Cumhurbaşkanı iken vefat ettiği için
Cemal Gürsel'in görevden alındığını hatırlıyorum.
89'da galiba Cumhurbaşkanı oldu.
Evet, işte o dönemi eskiyi bilemedim.
4 yıl. Ama tebrik ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten kayınbabanıza rağmen.
Mutlaka biliyordur da o belki heyecanlanmıştır yani.
Ama sonra size katıldı o Turgut Özal deyince.
Evet. Yoksa bilgisi çok derindir. Evet.
Evet, sıradaki soru sesli soru. Değeri 7500 lira. Dinleyin lütfen.
Was jumping and the jump began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing that rock. Everybody,
Dinlemekte olduğunuz şarkıyı kim seslendirmektedir?
everybody in the whole
A. David Bowie, B.
was dancing to the jailhouse.
Freddie Mercury, C. Elvis Presley, D.
Spider Murphy played the tenor saxophone.
Sting.
Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock.
Kenan Bey, burada da joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hangi jokeri?
%50 joker hakkımı kullanmak.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız. Ve yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor.
Number 47 said to number 3, you the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody.
20 saniyeniz kaldı.
C. Elvis Presley son kararım.
Belliydi ama biraz değil mi Elvis Presley oldu.
Evet ama işte insan burada emin olamıyor. Öyle kolay değilmiş hakikaten.
Oturunca
Hepsi söyleniyordu ama yani atmosferi çok farklı.
orada oturmak kolay olmuyor diyorsun. Peki. 7. soruya geldik. Baraj sorusuna. 15.000 lira değeri var biliyorsunuz. Bu soruya doğru cevap verirseniz her halükarda bu 15.000 lira sizin olacak.
Evet Kenan.
Daha da önemlisi bir joker daha kazanacaksınız.
Evet.
Çift cevap jokeri. Hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Soru geliyor. Devletlerin devletler hukukuna göre katıldıkları uluslararası anlaşmalara uyma zorunluluğunda olduklarını belirten kurala ne ad verilir? A. Konsensüs. B. Müessir fiil. C. Teamül hukuku. D. Ahde vefa.
%50 jokere ihtiyacım olduğu bir noktadayım ama maalesef yok. Seyirci joker hakkını kullanmak istiyorum.
Seyircilerimize soruyorum. Soruyu bir kere daha. Devletlerin devletler hukukuna göre katıldıkları uluslararası anlaşmalara uyma zorunluluğunda olduklarını belirten kurala ne ad verilir? A. Konsensüs. B. Müessir fiil. C. Teamül hukuku. D. Ahde vefa. Süre 10 saniye. Evet, A seçeneği %46, en yakını da C %39.
Konsensus, uzlaşma, müessir fiil, uyma zorunluluğu. Ahde vefa görünüyor bunun cevabı ama müessir fiil, teamül, gelenek hukuku.
Cevap vermek istiyorum. D. Ahde vefa son kararım.
Tebrik ederim. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Çok jokerlerimden yararlanamadım ama biraz gereksiz kullandım galiba. Emin olamadım bazı sorularda.
15 bin liranız var. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hedefiniz neydi?
Ya ilerleyebildiğim kadar ilerlemek ama işte jokerlerim biraz etkisiz yerlerde kullandım.
Galiba tatmin olmadınız bu. Şu anki seviye pek mutlu etmedi sizi herhalde.
Yani öyle görünüyor, evet.
Bakalım. Devam edebilirsiniz. Belli mi olur?
Şimdi ekstra bir jokerim gelecek galiba. Bu joker de evet.
Evet, geliyor. Ben de tam onu hatırlatacaktım. Çift cevap jokeri kazandınız 15 bin liralık ödülden sonra. 8. soru, değeri 30 bin lira ekranda. Nasıl tepkiler?
Yani tepkiler arkadaşlara biraz anlattım. Biraz ben üzüldüm. Jokerlerimi heba ettim ama olsun, yeni bir joker kazandım. İnşallah onu güzel bir şekilde kullanacağım. Buradan da güzel bir rakamla ayrılmak istiyorum.
O güzel rakam nedir?
Yani aslında hikayesini biraz kısaca anlatayım.
Buyurun.
Şimdi hanımla biraz birikmiş paramız var. İşte bir ev alacağız da 3+1 mi alalım, 4+1 mi alalım karar veremedik. Yani cephesi de önemli tabii. Eğer buradan güzel bir rakam alırsam bunu bir oda olarak haneye yazdırmayı düşünüyorum ya.
Ama bu evler de çok pahalı. Ben de görüyorum böyle televizyonda reklam.
Yani bir miktar birikmiş paramız var ama bir oda ilave parası alabiliriz galiba.
Öyle mi? Peki kiminle geldiniz?
Annemle geldim Kenan Bey.
Anneniz, geçen yarışmada da anneniz vardı.
Evet, yine annem.
Bir daha merhaba diyelim. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Ülkü değil mi?
Ülkü Kurt, evet.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız efendim?
Eksik olmayın. Sizin eviniz var mı efendim?
Var bizim evimiz.
Sizin eviniz var.
Var, evet.
Size de başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Ben de başarılar diliyorum.
Eksik olmayınız efendim. Yarışmaya başlayalım mı?
Başlayalım Kenan Bey, buyurun.
Milyoner başlıyor sevgili seyirciler. Sıradaki soru 30 bin lira değerinde 8. soru ve soru şu. Kuran-ı Kerim'de adı en çok geçen peygamber kimdir? A. Hazreti İsa, B. Hazreti Muhammed, C. Hazreti İbrahim, D. Hazreti Musa.
Evet, net olarak bilmediğim bir soru.
Tam çift jokerlik, çift cevaplık bir soru bu yani.
Öyle ama biraz düşünmek istiyorum.
Buyurun.
Yani tabii evveliyatı olan peygamberler de var burada. Yani dönemden daha önceki süreçte yaşamış.
Çok büyük ihtimalle Hazreti İbrahim gibi görünüyor ama Hazreti Musa da olabilir. Hani evveliyatını düşündüğümüz zaman
Evet, bütün kitaplı dinlerin menşeinde olan peygamber değil mi?
evet, adı en çok geçen peygamber.
Hazreti İbrahim.
Çok önemli bir şahsiyet yani, evet.
İşte dua edin, burada bir Nuh seçeneği yok.
Evet yani önemli bir şahsiyet. Yani buradaki bütün isimler de en çok geçen peygamber. Çok güzel bir telefon jokerim vardı bunun için ama tabii daha önceden kullandığım için yararlanamayacağım. Adı en çok geçen peygamber. Yani Hazreti Muhammed de yani çok, yani mantıken sanki Hazreti Muhammed de en çok geçenmiş gibi görünüyor ama çok orijinal bir soru olmuş. En çok geçen peygamber. A şıkkı herhalde en son tercih edeceğim şık olur ama Hazreti Muhammed, Hazreti İbrahim ve Musa çok yakınlar. Büyük ihtimalle Hazreti İbrahim bunun cevabı ama İbrahim peygamberin devamı şeklinde. Hazreti Muhammed de yani her surede vardır gibi. Belki biraz kafam karıştı. Hazreti Musa, Musa peygamber. Hazreti Muhammed. De ki ey Muhammed diye başlar çoğu şey ama
Ya Muhammed. Ey değildir orada. Ya'dır, ya Muhammed.
ya Muhammed, belki yanlış telaffuz etmiş olabilirim, özür diliyorum. Hazreti Musa, Musa peygamber. Kızıldeniz'i yarmalar falan, onu Musa peygamber yani çok önemli bir yine peygamber ama sanki İbrahim, İbrahimoğulları, İbrahim. Şimdi devamını düşünüyorum. Eğer Hazreti İbrahim olmazsa acaba Hazreti Muhammed mi, Hazreti Musa mı? Onu sonra yine düşünme şansım olacaktır herhalde, değil mi? Yani çift cevabı, zaman problemim.
Tabii tabii, yani Musa, Muhammed. Yine siz kenara koydunuz ama İsa seçeneği de var.
Hazreti Muhammed, Hazreti Musa. Hazreti Musa'nın Hazreti İbrahim'den daha az önemli bir durumu olacağını düşünüyorum Kur'an-ı Kerim için.
Devamında Hazreti Muhammed mi, Hazreti Musa mı? Peki burada çift cevap hakkını kullanmak durumundayım.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Evet, çift cevap kullanma hakkı son kararım.
Çift cevap joker hakkını kullanıyor Başar Kurt değerli seyirciler. Evet, bir seçenek üzerinde karar kılın ve onu söyleyin bize.
Ben öncelikle C seçeneğinden başlamak istiyorum.
Hazreti İbrahim son kararınız.
Hazreti İbrahim demek istiyorum. Son kararım Kenan Bey.
Acaba bu seçenek doğru mu? Maalesef. Şansınız %30 şu anda.
Aslında çok güveniyordum Hazreti İbrahim'e ama çok zor bir durumdayım şimdi. Hazreti Muhammed, Hazreti Musa. Adı en çok geçen peygamber.
İsmen.
İsmen
Tabii ismi geçiyor. Yani Musa, Muhammed ya da İsa.
yani peygamber Efendimiz şeklinde değil de ismen geçen olarak.
Peygamber Efendimiz olmaz ki orada.
Evet, yani Hazreti Muhammed. De ki ya Muhammed. Hazreti Musa da çok enteresan, uzak geliyor yani. Acaba hiç yoğunlaşmadığımız <laughs> Hazreti İsa mı? O da İsa, Hazreti İsa peygamber. Hazreti Muhammed de çok 30 bin lira için standart bir cevap olur gibi geliyor. Hani 30 bin liralık soru bu.
Ya da onun için koyulmuş olabilir belki.
İki belki de evet, yani o da olabilir, o da ihtimal.
Siz böyle düşünesiniz diye.
Hazreti Muhammed, Hazreti Musa, Hazreti Muhammed olarak en çok geçen peygamber. Adı en çok geçen peygamber Kur'an-ı Kerim'de. Yani Hazreti Muhammed diyeceğim, çok zor yani, karar veremedim bir türlü.
Kaybedecek bir şeyiniz yok. 15 bin liranız var nasılsa. Jokerinizi de kullandınız.
Evet.
Bu üç seçenekten birini söyleyin. Şansınız yaver giderse 30 bin lira kazanırsınız ve devam edersiniz yarışmaya.
Hazreti İsa. Evet. Hazreti Muhammed. Hazreti Musa'nın da çok yerde geçtiğini düşünmüyorum. Yani tarihi düşünüyorum. İşte Kızıldeniz'i ayırmalar, işte bir de daha evveliyatı olan bir peygamber Hazreti Muhammed, Hazreti İsa. İbrahim'e çok <laughs> güveniyordum ama Hazreti İbrahim beni yanılttı. Şimdi Musa'dan mı İsa mı Hazreti Muhammed?
Musa peygamber çok zikredildiğini düşünmüyorum. Hazreti Muhammed'e neden bir türlü yönelmiyorum onu anlayamıyorum ama ya. Yani enteresan. De ki ya Muhammed birçok şeyde <laughs> en çok adı geçen peygamber kimdir Kuran-ı Kerim'de? Bir öncesi ya, belki orada acaba daha mı çok zikrediliyor? Şimdi Musa çok daha önce, ondan sonra yeni gelen bir süreç var.
En eskisi İbrahim'di zaten.
En eskisi İbrahim. Şimdi acaba bir şey bir de anlatılırken bir önceki hep örnekler alınarak mı acaba? Yani siz evveliyatına gitmezsiniz de üç öncesine. İşte bir önceki, sizden önce gelen din nedir mesela veya işte inen, kitap inen peygamber. İsa da çok yaklaştı. Yani kaybedecek bir şeyim yok. Net olarak da bilmediğim bir soru. Ben diğer cevabımı A. Hazreti İsa olarak vermek istiyorum.
Emin misiniz?
Aslında değilim. Bilmiyorum Hazreti Muhammed ve Musa. Peki Hazreti İsa olsun.
Son kararınız mı?
Son kararım. Peki olmadı.
Sağlık olsun. 15 bin lira kazandınız.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz yarışmamıza katıldığınız için. Buyurun güle güle kullanın. Çok teşekkürler efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Buyurun.